Aa biri gitti. Yeşilli miydi lan o, kim gitti?
Singing low while I pop a bottle off of ya chain swinging, clang clang, and it costs a lot.
Bak burası tehlikeli. Burada vurun bak. Ah kaydı ama o da bir şey olmadı.
Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot.
Tabii ben vereceğim çocuğa ya.
Whoa, I'm a big bag hunter with the bow.
Artık onlar alsın. Uy nasıl çarptı oğlum ya.
She got a big bed, drop her, drop low. Mama called me and she happy with the grow.
Belki de alır, belli olmaz.
Never ever fall for a thotty, that's a
Güzel vurdun Emre. Bakalım baga kaldı. Bloklayabilirseniz güzel olur. Ortadan gelecek. Kısa yerden gelemedi. Tamam güzel. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir VS ile karşınızda arkadaşlar. Bugün karşımızda PYX takımı var. Bakalım nasıl bir VS olacak. Kimdir, nedir, ne değildir hiç bilmiyorum. Güçlü mü, zayıf mı onu da bilmiyorum. Biz de bir kişi eksik başladık. 5 vs 5 her şey serbest arkadaşlar. Emojiler serbest, yine aynı şekilde kural yok dedik. Tek kural, kural yok arkadaşlar. Bakalım kim alacak? Çok heyecanlı olacağını düşünüyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. PYX varmış bir kişi. Emre var bizim kardeşimiz, yeni transfer. UP abi var. Ha, UP gelmeyecekti sanki, gelmiş ya. Bir kişi gitti bile. PS4 bu random herhalde. Onlar da boksör giyiyor. Aslında biz boksör giymiştik ama dur, onlar bir dahaki de değiştirir belki. Emre kardeşimize güveniyoruz. Bakalım kaç vs kaçız. Bir tane aslan onlardan değil. Onlardan bir kişi var. Bu kız var. Başka kim var? Bu da random galiba. Bu da aslan zaten. İki kişi var ya. Bir kız bir de boksör var. PX'lerden. Bakalım nasıl olacak. Allah kim gidiyor lan? Aha bot gidiyor. <laughs> Random adam gitti zaten. Zayıftı. Bakalım ilk turu alırsak rahat rahat başlarız. Emre ile Yupi abiye güveniyorum ya. Emre ile Yupi abiye güveniyorum. Bakalım nasıl olacak. Bugün seste hiç kimse yok arkadaşlar. Ben tekim. <laughs> Belki Yupi gelir. Emre gidiyor mu? Hayır. Allah be. Emre'nin şansı yok abi. Adam ölüyor. Hadi PX gitmedi. Yupi abi de çarpılıyor. 1 vs 1 kaldılar. Yupi abi nereye gidiyorsun abicim ya?
Bye, have a great time.
Ah be. İlk turu verdik arkadaşlar. Helal olsun rakip. Güzel oynadı kardeşim. 1-0 yaptılar. Sağlık olsun ya. Olur olur, bu da olur. Ne geliyor ne geliyor, güzel bir harita gelsin. Hadi bakalım. Bot 5. Abi bu bot 5'ten bıktık artık. Her el geliyor ya. Bu nedir ya? Durum 1-0 arkadaşlar. Yenik durumdayız. Galiba bizden 2 kişi geçti, öyle gördüm. Emre ile Birkan var sadece. Birkan da gitmiş iskelet almış. Boksörü yok mu acaba? Boksör al dedik ama. Emoji var dedik arkadaşlar ama burada emojiyi pek vuramıyorlar. Çünkü birazcık sıkıntılı bir harita. Önce botlara dikkat etmeleri lazım. Ondan sonra emoji artık denk gelirse. Aa Emre mi yedi bir tane tokat? Emre'ye mi vurdular? Böyle bir şey gördüm. Casper şey galiba, random galiba. Rakipten kaç kişi var? Ha yok, Casper rakipmiş, tamam. Bir tane diğeri Casper şeymiş, randommuş, SG. Ondan sonra bu rakip kız var. 2. Valla 2 vs 2 galiba ya.
Allah kim gidiyor? Bizimkiler dayansın vallahi, bir biri getirmezsek sıkıntıya düşebiliriz. Allah bir kana tokat geliyordu galiba. Hızlı hızlı şöyle izleyelim herkesi. Çok hareketli olduğu için herkesi takip etmek zor biraz. Kim gidecek acaba? Biri uçuyor. Aa, geri geldi. Uçmadı. Allah gitti. Rakipten biri gitti. Güzel. Allah Emre sen gitme. Hayır Emre kaldı. Güzel. Geri dönüş. Dikkatli kardeşim. Alırsın. Bu tur Emre'de bence ya. Hayır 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 toparlan. Çok iyi. Son anda. Son anda toparlandı. 1 vs 1 var. Bir tane de random var. Casper çok iyi dayanıyor. Bu Dead Frit var ya, Dead Frit. Oo, her yer kırmızı oldu. Her yer kırmızı. Rakip gitti mi acaba? Biz aldık galiba. Aynen bir kan aldı galiba iskelet. Son anda ikisi de gitmiş. Randomla rakip. Helal kardeşim 1-1'i getirdi. Güzel. Eline sağlık. Adam oynuyor ya. Adam adam. Hadi bakalım güzel bir harita. Abi şaka gibi bot 5 geldi yine. Oğlum ne oluyor lan?
Aldık aldık.
Aldık aldık, kesin aldık. Biri hileyle mi açıyor lan? Doğru söyleyeyim bak. Rakip. Yakarım çıranızı ha. Bir daha gelirse bot 5 oynamayacağım. Direkt iptal abi. Uy bir kan kaydı da. Gitmedi. Durum 1-1 arkadaşlar. Bizim takım biraz sıkıntılı. Normalde 5 vs 5 ama biz 3 kişiyle oynuyoruz 2 turdur. Adamlar gelmiyor. Bugün zaten sese de gelmediler. Acayip bir şey oluyor. Dur bakalım. Herhalde yenileceğiz yani. Bakalım nasıl olacak. Bu random nereden çıktı? Yürü git Allah aşkına ya. Rakipten Allah bir kan gitti oğlum, yapma be. Rakipten boksör var. Bizden Emre var. Random var. Rakipten boksör vardı. Başka da kimse yok zaten. 1 vs 1 Emre gitti mi Emre? Emre gitmiş. Lan ne ara gittin? Allah'ım ya Rabbim abi gene gitti ya sayı. Lan random adam aldı herhalde. Onlar da gitmiş. Ama ilk kim alacak şimdi bunu anlamadım ki ya. İlk bizden elendi adam kalmıştı ama nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bu konularda ne karar veriliyor onu da bilmiyorum. Bakalım. Ah. Maranzanato aldım. Maranzanato. Hadi güzel bir harita ver. Lütfen güzel bir harita. Şükür ya Rabbim. Lava şeyden <laughs> Lavaraş geldi de. Bot 5'ten farklı bir harita arkadaşlar. Az önceki sayıyı kimseye vermedik. Yani bir şeydi yani iki tane random vardı. Bizim adamlar da çabuk öldü. Hani 1 vs 1 randomla kalsaydı rakip ya da bayağı bir dayansaydı sonuna kadar o zaman verebilirdik rakibe ama şu an veremedik yani. O çok erken öldüler. Emre elendi bu arada. Bloklandı.
Rakip gidiyor, o da elendi. Elendi nereden çıkıyor? <laughs> Yandı abi, daha yandı. Dur bakalım, Emre geçiyor mu öne? O önde kırmızı var. Bu iskelet kim ya? Arkasından da rakip geçiyor da PYX. Aynen, bu alacak galiba ya. Ritfrit giymiş. Alacak mı acaba? 2-1 yapıyor mu? Ulan abi adam alacak. Kırmızı da alsa ben vereceğim çocuğa ya. Artık onlar alsın. Uy, nasıl çarptı oğlum ya. Laf topu engelledi resmen çocuğu. Dur sen geçme dedi. Hayır da dedi. Hayır bizim dedi ya. Vallahi helal olsun kardeşim. 2-1 yaptılar. Güzel. Bugün bizim takım bir dağıldı ya. Kimse gelemiyor. Oyuna giremeyenler falan var. 3-4 kişiyle anca oynuyoruz ya. Bir de emoji var dedik. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Hadi bakalım, güzel bir harita. Yine üst üste lavaraş verdi. Bak bu sefer de lavaraşa bağladı bu harita. Bu nasıl iş ya? Arkadaşlar durum 2-1. Yenik durumdayız. Rakip almıştı az önce. Bakalım şimdi. Allah, rakip önde mi? Oo, bomba patladı. Bir kan gidiyor. Arkasından da Emre güzel. Güzel kardeşim. Dikkatli giderseniz alırsınız bence artık. İkinizden birisinin alması lazım. Birkan güzel oynuyor. Arkasında da Emre. Arkasında bir tane daha boksör var. O da bizden büyük ihtimalle de. Düştün mü lan sen? Düştü galiba. Hadi Birkan, yaparsın sen bu bug'ı. Helal, ikisi de yaptı. Birkan salmayacak bence Emre'yi arkadaşlar. Sizce salacak mı? Bakalım heyecan yapıp düşecek mi derken harbiden de düştü ya. Aa, Emre'ye de top çarptı. Emre dikkat et. Dikkat et ve Emre 2-2'yi getiriyor arkadaşlar. Emre'nin ilk sayısı bu arada. Bu ikinci VS'ydi zaten. Geçen VS'de alamamıştı galiba, hatırlıyorum öyle de. Burada zaten bir değişik şeyler oldu. Tebrikler kardeşim, eline sağlık. Bir tane random var, tavuk. Allah'ın belası tavuk. Bu tavuk nereden çıktı ya? Geçin geçin, hiç oynaşmayın, geçin. Birkan elenirsen seni döverim. Bak abicim ya. Gidiyorsun adama kayıyorsun. Sen ne işin var oradaki adama kaymayla ya? Gittin eledin kendini boş yere bak. Sanki kaysan adam geçemeyecek ya. Bak boş işlere uğraşıyorsunuz, gittik bir eksik başladık. Ah gene bot 5. Abi bu nedir ya? Arkadaşlar durum 2-2 bir türlü devam ediyor mu? Edemiyoruz ya. Bir türlü şey olmadı. Random adamlar geliyor. Haritalar map veriyor. Şey takım map'i veriyor. Çıkıyoruz giriyoruz falan. Bot 5'e bağladı. İki elde şey verdi. Lavaraş verdi. Bu nedir ya? Harita gelmiyor abi. Sıkıntı. Bizden bayağı bir kişi geçiyordu da Allah'tan. Bakalım kaç kişi var. İki tane de random var galiba. Bir tane balık varmış. Gafi var, bir de robot. O da gitti Allah'tan. Bakalım nasıl olacak ya. Almamız lazım. 2-2 artık. 5'te bitecek. Fazla uzatmayalım abi. Bu nedir ya? Bugün çok da aldık. Burada da tokatla gitmesi biraz zor adamın ya. Botlar daha kolay götürüyor. Allah.
Hadi ya biz sayı sayı. Allah gidiyor mu? Gitmedi kimse. İki elenen var. Birisi gitti oradan ama. Aa, rakipten de biri gidiyor. Geri geldi. Allah, Emre gitti. Yapma be Emre. Emre gitti. Best kaldı kardeşim. Hadi alırsın. 1v1 randomla kalmış. Dayan dayan dayan. Bu sayı bizde. Helal sana, aldı galiba adam. 3-2 oldu arkadaşlar. Tekrardan öne geçtik. Güzel. Bu sayı bize iyi oldu abi. Abi randomlar sıkıntı ya. Fazla geçsek bir şeye finale. Kaç kişi geçeceğiz lan? İki tane kırmızı iskelet var bizden. Hadi geçsin onlar. Allah. İki tane yer kaldı. Oğlum süre mi bitti? Allah'ım ya Rabbim ya. Belki geçebilirdiniz ama süre yetmedi. Elendiler. Kaç kişiyiz biz? 3 kişiyiz galiba. 2 mi lan? Ha, gene güzel bir harita geldi. Lava Land. Bugün abi acayip bir gün ya. Bu haritalar var ya bizi bitirdi ya. İki tane random var. Biz iki kişiyiz. İki de rakip var galiba. Hakim rakip var mı lan harbiden de? Bir tane bu kız var. Başka var mı rakip? Allah, 3 tane random var lan. Bir rakip, 3 random, 2 de bizden var. 6 kişi geçtik finale. Sıkıntı. Ama biz alırız inşallah ya. Şu randomların gitmesi lazım. Oğlum vurma vardı lan, unuttuk bak. Tek tek gidin böyle şu rakipleri bir eleyin. Emre dikkat et. Randomlar vurmayabilir, sen vur direkt. Yan yana durmayın fazla seninle Birkan. Ayrı ayrı durun, adamlara vurun direkt. Aa, biri gitti. Yeşilli miydi lan o, kim gitti? Allah kaydı Emre ama adam gitmedi. Vallahi gitti, iyi iyi güzel, randomlar gitti. 2 vs 1 kaldık. Birkan sen de yardım et Emre'ye. Beraber saldırın abi, beraber saldırın. Emre geçmen lazım. Heh, güzel. Beraber saldırın da kendi birbirinize de dikkat edin ama. Sırayla vurun. Helal sana Emre. Aşağıya indi, orada vurdu. Aldık. 4-2 oldu arkadaşlar. Hadi 5-2 inşallah bitiririz ya. Fazla uzatmayalım, yeter abi. Bir acayip bir gün ya bugün. Ne geliyordu? Sonunda Block Dash arkadaşlar, şükür ya Rabbim diyoruz. Durum 4-2 öndeyiz. Block Dash geldi sonunda, güzel bir harita.
Oy.
Bunu da alırsak 5-2 yapıp bitirelim bence abi.
Blok D.
Fazla uzatmayalım. Bugün çok acayip bir gün abi. Haritalar bizi delirtti adeta. Şimdi bir tane random var abi. Bu Nefu diye biri. Bu kim bilmiyorum. Kız var rakipten, PYX'ten. Onlar da birazcık dağıldı gibi bir şeyler oldu. Bir tane op tavuk var. Bu her el geliyor bu sanki. Son 2-3 eldir geliyor. Bu kimden geliyor ben anlamadım. Bizden değildir yani. Biz kimseye vermiyoruz zaten, sesli odadayız. Başkası duyamıyor kodu da.
Anlamadım. Adamlardan bir kişi var lan. İki kişi elenmiş zaten. Tavuk var. Abi tutma var. Her şey var. Atın şu tavuğu lan. Ya da rakibi mi atıyorsunuz? Alın atın şunu. Alın atın bitirin. Kızı alın. Kızı önce. Rakibi alın önce. Ondan sonra bitirsin gitsin zaten. Bu nedir ya? Emre blokla. Allah geçti. Tamam. Dikkatli gidin, tam böyle sıkıştı sana labirentte falan orada alıp götürürsünüz. Ateşe de gitseniz abi <laughs> götürün yani. Tavuk da elendi herhalde. Tamam. 3 vs 1 kaldınız artık. Bu oyunun geri dönüşü yok arkadaşlar. Bu oyun bizde abi. Adam nasıl kaçıyor bak. Ne yapsın yazık çocuk da. Tek başına kaldı valla. Onların takımı da dağıldı biraz. Oğlum bizdeki adam nasıl eleniyor ya? Buna bir süper punch falan bir şeyler atın ya. Bak 2 vs 1 kaldı. Alırsa var ya buradan gülerim ha. Harbi gülerim. Bak burası tehlikeli. Burada vurun bak. Ah kaydı ama o da bir şey olmadı. Maxi geldi mi? Geldi. Bakalım alacak mı acaba lan çocuk? Belki de alır, belli olmaz. Güzel vurdun Emre. Bakalım baga kaldı. Bloklayabilirseniz güzel olur. Ortadan gelecek. Kısa yerden gelemedi. Tamam güzel. Elenebilirsin arkadaşlar. Elinize sağlık. 5-2 bitiyor arkadaşlar. Bugünkü VS'de böyle oldu. Değişik bir maç oldu. Valla değişik bir gündü. Takım birazcık başta gelmedi. 3 kişiyle falan oynadık bir iki el. Helal sana kardeşim Emre, tebrikler. Eline sağlık. Bugün Emre olmasaydı herhalde alamayabilirdik yani. Bilmiyorum. <laughs> İki takımın da eline sağlık arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.